Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl desem beraber PES 99 oynayacağız. Güncelleme son 2 gün, belki 2 günden az, çok az bir süre kaldı. Ben çok karlı bir iş yaptım. Ne olduğunu söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın size PES nasıl zengin olduğunu taktiğini vereceğim. Bakın şimdi hemen şöyle gelelim. Burası değil. Yani eşya satarak zengin olmak çok karlı bir iş. Neden işini anlatayım. Bakın mesela bak güzel güzel bir şey var. Bak direkt yapayım. En güzel iksir, şans iksir arkadaşlar çok pahalı gidiyor. Aşırı pahalıya gidiyor. Şans iksir yapabiliyorsunuz, yapıp satın. Çok büyük kar elde edersiniz sakın. Yap. Bundan kar edemezsiniz. Yani kar edebilirsiniz de benim kadar hızlı edemezsiniz. 300 bin elmastan bir anda 600 bin 671 bine çıkamazsınız. Onu nasıl e, X'i satarak çıkabilirsiniz de alacak adam bulmanız lazım. Mesela şu an ben hala bir iksir satmaya çalışıyorum. Göstereyim mi? Nerede o? Heh, bakın. Gösteremiyorum ne kadar olduğunu. En son 130K'ydı. Bir tane, iki tane light sattım. Bir tane de kaldı. Satacağım. Bak arkadaşlar, bir saate kitabım var. Artık üşendim. Ha bir de ben altın yaptım bunu. Altın şu altın görev vardı ya arkadaşlar, şu görev. Nerede o? Bakalım hemen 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 hemen. Bir şey baktım da. Heh, bu görev. Ben bu görevi bitirdim. Karşına bana bunu verdi. Ben şeyi bitirdim. Şunun ilk görevini bitirdim. Çok güzel şeyler kazandım. Ama ben bunu bitirmek istiyorum. Ha şimdi nasıl kasılmalıyız, nasıl neler satmalıyız derseniz arkadaşlar şu satıcılar var ya, bunları maxlayın çünkü ara sıra aşırı pahalı ürünleri çok ucuza satabiliyorlar. Bu doğru. Ben altın olta satın aldım 4000 4.5K'ya, 165K, bir tanesi 165K'ya, diğerini de 160K'ya sattım. Çok karlıydı benim için. <laughs> Böyle böyle arkadaşlar para kazanacaksınız. Bir arkadaşlar bakın bunu, bak bu yeri kullanın. Daha daha kullanın çünkü bedava.
Abicim bedava. Adam sana diyor ki bana paraysa ben o zaman çalışırım demiyor. Beleş. Kullan kaptan bedava. Her gün girdiğinde bedava 30K elmas. Tabii güçlü pet koyman gerekiyor, onu ben de biliyorum da. Koydum mu iyi oluyor. Şimdi size şu taktikleri bir göstereyim de. Ondan sonra size kaç şey daha göstereceğim. Arkadaşlar şu sakın Fuse Pet falan onu sakın kullanayım. Yok. Berbat bir şey bakın. Bundan koyuyorum. Şunu koymayacağım. Bu değerli benim için. Bu değerli. Bunu çıkar. Bunlar değersiz. İstediğim zaman yapabilirim. Görüyorsunuz çok saçma bir şey verdi. Çok karsız. Ondan sakın ama sakın denemeyin. Tamamdır. Bak arkadaşlar o ilk baştaki satıcı size çok bir şey vermez. Çok karlı şeyler ondan alamazsınız. Genellikle karlı şeyler buradan alınıyor arkadaşlar. Bu satıcı her yerlerinde bunları satın alın. Ha bir de gelen satıcı var ya, alabilecek zamanınız varsa ondan da alın. Çok eşyalar satıyorlar. Ya şu isim etiketini satmasa şaşıracağım ya. Ezan biraz pahalanmış. Asla satamam o isim etiketini. Arkadaşlar yani diyelim bunu boşa alıyorsun diye bunu boşa da almıyorsun. Diyelim bir şey çıkmadı boşa da almıyorsunuz. Çünkü bakın Lolay mesela bana bu geldi. Tam bunlar var. Bunu kullanmış zaten, bakın yakında bunu alacağım. Bunları alacağım. Bu görevleri yapıp güzel zengin olabiliyorsunuz. Onun dışında ha bir de arkadaşlar. Şimdi sizle beraber ben güzel bir açılış yapacağım. Burada bir sürü açacağımız eşyamız oldu. Tabii bunları hepsini aynı yerde açacağız. Herkes biliyor nerede açacağımı. Hemen kalemize gidelim. Kale oyundaki bence en şanslı yerlerden birisi arkadaşlar. Çünkü orada bir sürü açabileceğimiz eşya var. Videonun adını buldum. Allah'ım inşallah bu açacağım şeyler videoya tam sığar ki düşündüğüm at video uyar, amin. Korktuğum tek şey var. Ben bunu hepsini açacağım. Tamam diyor kapatacağım o zaman gitmesi. Şimdi şom ağzım yüzünden gidecek. İlk başta bunlardan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci dönüşümüz. 13 tane var elimizde. Keşke elektrik çıksaydı ya. İksir mi? Nasıl ya? Şu %2 çıkmasın. Ne çıkarsa çıksın. Umurumda değil.
Oh güzel. Heh. Lan bir şey çıksın en şansıma. Hayır, Hüge demiyorum. Bir şeyler çıksın. Hayır. Hüge gelebilirdi. Çok şanssızım. Hüge gelme şansı vardı. Hüge az önce ucundan kaçtı ya. O çok kötü bir his. O çok kötü bir şey. Hayır, hiç güzel bir şey çıkmıyor. Bundan sakın satın almayın. Çok karsız. Baksana şunu, 500 elmas ne? 500 elmas ne yapayım ben? Hala kar. Sen çok karsız. En azından bunların hepsi beleşe. Bu kullandıklarım hepsi beleşe kasılmıştır. Asla satın almadım. Almam da. Hadi. Hadi güzel bir şey be kaptan. Gözün seveyim güzel bir şey be. Bu ne şanstır be arkadaş. Hiç mi bir şey çıkmaz? Ara sıra bir güzel şey, ara sıra bir kitap çıkmış ya. Nadir desta yani. Biraz onunla idare ediyor. Bu bir. Ne geldi? İdare eder. Tamam. Hadi şöyle bir şey hadi. Bu ne ya? Hayır, gerçekten soruyorum. Bu ne? Berbat. Tamam, bunlar var. Bir tane açtık, ne gelir? Wow. Bence karlı. Mı karsız çıktı. Oo güzel, karlı karlı kardayız. Kardayız. Yok, çok da karda değiliz. Dur, şey değil mi? Oha, kardayız. Kardayız. <laughs> O neydi? Hayır, hiçbir kitap yok. Aha yine kardayız. Hayır, ben bunlara da hiç para vermedim.
Tamam, şu an biraz kârda değiliz. Buna para vermedim ama kâr diyorum. Kârdayız. %100 kârdayız. Kârdayım çünkü ben bunun için uğraştım. Hadi bu da son. Buradan da güzel bir şey geldi mi? Güzel güzel. İdare eder. İdare. Çık anlamadım ama bence güzel değildi. Çok da idare eder gibi gözükmüyor. Tamam, idare eder. Güzel, idare eder inşallah. Bakalım. Bakalım bu ne kadar lan? Al. Özlem bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Nerede kalmıştık? Heh. Hadi güzel güzel bir şey çıksın. Hadi. İdare eder. İdare eder. En azından şans kitabı çıktı. O idare eder. Ulan açmayıp satmak daha mantıklıydı. Keşke açmasaydım. Bakın açabileceğim şey kalmış mı? Evet kalmış. Video nasıl 10 dakika oldu ya? Hayır, hayır, hayır. Kaç elmas? 500 de lan. O neydi? 20 tane hediye. Hadi bugün şey yapmayacağım. Bugün biraz daha alıyorum. O kadar 700K kasıldı. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ben trade falan yapmayacağım ama ben de şu iksirleri şöyle bir satayım. 120K der mi? Yok ya, 115. Bu iksiri ben şu an satmaya çalışıyorum çünkü her gün gittikçe ucuzluyor. İksirimden çıkarttım rahatım. 115'e koyduk. Düşünsenize 10 milyona gidiyormuş. O sırada olmadı ki. Dans ederdim, yeminle dans ederdim. Yok. Vardığım şey var mı bakalım bir. Gözükmüyor şu an. Gift olan yok. Galiba. 10 tanesi 160K mı? Kanka ayıp ediyorsun, 10 tane ben bir şey diyeceğim de olmuyor, videodayım. Videoda olmasam derim. Bal gibi derim hem de. Mis gibi. Ağzım çıktığı kadar.
Yani bunu 50K vermek istemem ben. Üstü olan yok mu? Üstü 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 üst üst. X'e alayım mı lan 9K'ya bakayım. Bence alınmaz. Gift olan var mı? Gift. Ben hediye kutusu bakmaya geldim. Tek satacağım şey yukarıda satıyorum. Bir bakın Türklere soralım. Türklere hediye kutusu falan var mıymış? Denk gelirse açar ama. Şu an adı Türk olan herkese Türkçe bir şey adı ha. Hemen söylüyoruz. Bakalım kaç diyecek. Bekliyoruz. Yokmuş. İptal etti. Tamam, çok güzel. 2.2 milyon. Aslında evet, çok daha adam ucuz satmış lan, normalde 3 milyon. Nasıl 900 bin tane pet açtınız lan siz? 900 bin miydi hatırlamıyorum ki. Var kaptan var. Geleyim. Geldim. Alo. Geldim kaptan. Kaç? 718 K. 718 yani 718 K kaptan. <clears throat> Ulan baba baba niye dolandıracaklar? Niye? Niye? Niye kaptan bak yine dolandıracak. Niye? Ne satacaksın?
Ne? Ben dolandıracak beni, dolandıracak. Dolandırıcılar. Zaten 500K dolandırıldım. Bir daha dolandırılmam. Hadi abicim. Yok kaptan, zaten 500 bin K dolandırıldım. Şöyle yazalım. Dolandırıldım ne ya? Dolandırıldım. Ayrı yazalım. Anlayacağı 3 harfli bir şey. Çok büyük bir miktar dolandırıldık. Bir daha ben o parayı vermem. Baştan söyleyeyim. İlk dakika bir arkadaşlar, hemen bakın güzellik yapıyorum, uğraşıyorum. Hemen gidiyoruz. Eşyalar. Acaba büyük mü alsam küçük mü? Büyük daha karlı ya. Ama büyük ne kadardı? Evet arkadaşlar, hemen geldik. E, he. Kanka çoklu satıyorsun sen. Bu nasıl sunucu? Ben gidiyorum. O nasıl sunucu ya? Dur küçüğünü arayalım. Belki küçüğünden güzel şey çıkar. Nereden biliyoruz? Lan küçüğü de yokmuş. E ne yapalım arkadaşlar? O zaman videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.